Evet, sesler, sesler. Fısıltılar, fısıltılar. Bakalım bu fincan bize neleri haykıracak. Evet neflerim, açalım mı? İlk bakışta neflerim açtığımız gibi, aslında şuradan başlarız. Yapacağınız bir sürü yollar var. Ama şunu dikkatimi çekiyor. Sarışın bir bayan var. Zayıf, uzun boylu. Bu sarışın bayan sizin hanenizi, sizin evinizi sizden daha da takip ediyor. Yani bu size koşar adımlarla gelecek. Bu size bir şeylerden bir bilgi verecek. Kıskanç, fesat. Bu kişi sizi göz önünde bulunduruyor. Siz buradasınız. Yani şöyle söyleyeyim. Hayatınızdaki kişi belki bu kişiyle görüşüyor olabilir. Bu kişiyle beraberliği olabilir. Ama artık aralarında ne olduysa oldu. Ya ayrılma durumundalar ya bir olaylar geçmiş. Bu kadın da kesin buna ya şantaj mı yapıyor ya da bu şekil size doğru gelecek ki senin kocan böyle böyle, senin kocan şöyle şöyle. Yani size doğru hırsla bir gelişi var neflerim. Siz kendi halinizde mutlusunuz. Yani aslında siz üç maymunu oynuyorsunuz zaten. Bakın siz buradasınız. Ve sizin üzerinizde de zaten sizin eşiniz size kol kanat gelmiş. Öyle gelmiş ki hem dışarıda haşna fişne ama evde evliyim, çocukluyum, mutluyum. Yani ne diyeceksin sen buna? <laughs> Evet neflerim, şöyle söyleyeyim. Bu kadın yani eril ve dişil ortak alın. Sizi gayet iyi izliyor. Kıskançlığından kuduruyor. Yediğini yemiş, yiyemediğini daha çok siz de dağılın. Madem bana arkanı döndün, ben de senin eşine söylerim diye mi geliyor? Hırsla bir geliş olacak. Siz burada elinizde ayna tutuyorsunuz. Görüyor musunuz? Kendi yansımanız var. Yani siz çok başarılı olacaksınız. Siz bir yere, şurada çapa var görüyor musunuz? Çapa atacaksınız. Ya bir işveren olacaksınız ya çalıştığınızda yükseleceksiniz. Siz zaten yani bir imparatoriçesisiniz. Yani hem evinizin ne iş yapıyorsunuz, sosyal ağ olabilir. Ama daha da çok zengin olacaksınız. Sizin önünüz açık. İki şekil, iki tane sayfa açacaksınız neflerim. Yani bu demek oluyor ki sizin ne düşünceniz varsa o olacak. Belki bir bitişler yaşayabilirsiniz bu kişiyle ya da bir level atlayıp yeniden devam edebilirsiniz. Ama sizin o kadar çok seçenekleriniz olacak ki siz çok güzel bir dişisiniz. Yani eril ve dişil ona göre alın. Sizin yaptığınız neyse sizin seçenekleriniz çok olacak. Devam edelim.
Dediğim gibi burada bir kişi var. Bu kişi size doğru geliyor. Onun yanında bir kişi daha var. Bu kişiler sizden beslenmek için gelecek. Ama siz bu kişilere karşı dimdik duracaksınız. Ailenizi koruyacaksınız. Bu karma bunlar. Bunlar pislik insanlar. Yani pislik ruhlar. Bunlar sizi kıskanıyor. Bunlar sizin mevkinizi kıskanıyor. Paranızı kıskanıyor. Yerinizi kıskanıyor. Yani bu tür insanlarla da yani hayatınıza girmeye çalışacaklar tekrardan. Yani siktiri çekeceksiniz açıkçası. Siz kendi ailenize ve işinize doğru önem vereceksiniz. Sizin meşguliyetiniz çok. Ve burada tekrardan bir birliktelik sağlanacak. Kendi işlerinizle, güçlerinizle uğraşacaksınız. Aynı zamanda bir dediğim gibi burada bir mahkemeniz varsa eğer eliniz kolunuz bağlı diye düşünebilirsiniz ama bu işler anlaşarak bir sonuca bağlanacak. Bir anlaşmaya varılacak. Gideceğiniz bir sürü yollar var. Evet, bu kişiler toksit atıklar, bunlar sizi izliyor. Size doğru gelmeye çalışacaklar. Ama siz bunlara izin vermeyeceksiniz neflerim. Şöyle bir tabağımıza geçersek eğer. İkili ilişkilerde iyisiniz. Sizin elinizde beyaz bir çanta var. Bir sürü plan projeleriniz var. Bunları yürürlüğe koyacaksınız. Görüyor musunuz beyaz çantayı? Ve bir adamdan destek alacaksınız. Bu kodaman birisi olacak, oturaklı birisi olacak, sözü geçen birisi olacak. İş konusunda belki size destek olacak. Güzel haberleriniz var. Burada bir kişiyle bir konuda anlaşacaksınız. Evet neflerim. Siz ne düşünürsünüz o. Etrafınızda hilekarlıklar olabilir. Burada görüyor musunuz? Tam merkezdesiniz. Sizin etrafınızda olaylar oluyor. Aslında her şeyin merkezi sizsiniz. Hayatınızdan birçok şeyi süpüreceksiniz. Birçok kişilere yeni başlangıç yapacaksınız. Belki biraz zorlanabilirsiniz. Ama sonuçta kendi istediğiniz bir şekilde devam edeceksiniz. Birilerine yollayacaksınız, birilerine start diyeceksiniz.
Neflerim. Ve sizden yani bir öyle büyük bir iş yeri olacak ki sizin etrafınızda çalışan insanlar olacak. Birçok kişiye iş vereceksiniz ya da birçok kişiye ekmek kapısı olacaksınız. Seçenekleriniz çok olacak neflerim. Herkes sizden memnun kalacak. Sizin yönetim şekliniz çok iyi olacak neflerim. Belki kıskanılacak duruma geleceksiniz. Bu kadar kalabalığın bütün merkezi siz olacaksınız neflerim. Her şey gönlünüzce olsun. Firkat Ertan 5837 YouTube adresime bekliyorum.